Sabahlar olsun istemezdim. Geceler dostum, yıldızlar hayal ortağım. Dün sarhoşken söyledim, bugün ayıkken dinle sevgili. Seni seviyorum. Ne kadar yasaksan bana, o kadar aşığım, aşığım sana. Her ne kadar uzak olursan ol, her gecem senin hayalinle bitiyor. Gözyaşım senin için aksa da, o güzel gülüşün aklıma gelince her şeyi unutturuyor bana. Dün sarhoşken söyledim, bugün ayıkken dinle. Seni, seni seviyorum. Son günlerimi yaşasam bu dünyada, son sözüm sen olurdun bir tanesi. İsyan etsem de ara sıra aşkına, umutsuz baksam da yarınlarıma, hasretin, özlemin her gün gözyaşı akıtsa da bana, dün sarhoşken söyledim, bugün ayıkken dinle. Seni yanımdayken bile özlüyorum. Sen gecenin bir yarısı o tatlı uykundayken, ben ya pencere kenarında elimde sigara ya da bir meyhane köşesinde aşkını içiyorum. Seni sensiz her gün binlerce kez yaşıyorum. Dün sarhoşken söyledim, bugün ayıkken dinle. Seni her anımda yaşıyorum. Bu sözlerimi bir yabancı gibi, kendine yazılmamış gibi dinlersin. Belki hüzünlenir ya da ne bileyim işte, duygulanır, gözyaşını tutamazsın. Boncuk boncuk akar yine o güzel gözlerinden yaşlar. Nereden bilebilirdin ki bu şiirin her harfi, her kelimesi, her cümlesi senin o güzel gözlerinin ve tatlı gülüşünün eseri. Dün sarhoşken söyledim, bugün ayıkken dinle. Seni çok ama çok seviyorum.
Duygusal şair Ercan.